Bugün değişik bir ortamdayız. Manavda değiliz, halde de değiliz ama meyvelerin arasındayız. Bu görmüş olduğunuz meyveler birazdan paketlenmeye başlayacak ve bölgemizdeki Kocasinan Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz dahilinde e, kayıtlı bulunan ihtiyaç sahibi ailelerimizin her birerlerine dağıtılmak üzere yola çıkacak. Evet, zaman zaman giysi, kıyafet gibi ihtiyaçlarda Kocasinan Belediyesi Sosyal Market'le ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yanında oluyoruz. Zaman zaman onların gündelik ihtiyaçlarını, ev ihtiyaçları ile ilgili, yiyecek ihtiyaçları ile ilgili gıda kolileriyle onların yanında oluyoruz. Ama bugün içerisinde de içinden geçmiş olduğumuz süreçte özellikle pandemi döneminde biraz daha fazlaca enerjiye, vitamine ihtiyaçlarının olduğunu düşünerek de e, meyve dağıtacağız. Bugün itibariyle paketlenmeye başlayıp dağıtımına başlayacağız. İnşallah birkaç gün içerisinde e, binin üzerindeki ailemize bu yardımlarımız ulaşacak. Ben bu noktada Kocasinan gönüllüsüne destek veren iş adamlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü biliyorsunuz Kocasinan gönüllüsüyle gerek sosyal marketimiz gerekse diğer çalışmalarımız onların katkılarıyla büyüyerek devam ediyor. İhtiyaç duyulan her noktada ihtiyaç sahipleriyle e, veren elle alan elin buluştuğu nokta diyoruz biz sosyal marketimize. Bu dost elini, sıcak dost elini bugünlerde de yeniden ihtiyaç sahibi ailelerin üzerinde hissettiren bütün katkı verenlere teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İnşallah sağlık içerisinde, içerisinden geçmiş olduğumuz süreci atlatıp yeniden özlemini duyduğumuz eski günlere daha samimi, sıcak ortamlarda bir arada olmak dileğiyle bütün herkese sağlıklı günler diliyorum.
İsmail Bey,
Evet abi.
Kocasinan Belediyesi'nde.
Allah razı olsun. Ellerinize sağlık. Başkanıma çok sağ olsun. Sizin de ellerinize sağlık.
Allah razı olsun, güle güle yiyin.
Allah'a emanet olun. Allah size yardım etsin abi.
Amin, sağ olun. İsmail'im, Kocasinan Belediyesi.
Buyurun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Amin, güle güle yiyin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi günler. Kocasinan Belediyesi, afiyetle yiyin. Bir şeyler oldu.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Hayırlı günler, sağ olun.
İyi, iyi günler.